Merhaba sevgili öğrenciler, konumuz sesin sürati. Bu dersimizde ses dalgalarının belirli bir süratinin olduğunu ve ortamın özelliklerine göre değiştiğini, sesin boşlukta neden yayılmadığını öğreneceğiz. Ayrıca ışık ve sesin havadaki süratlerini karşılaştıracağız. Resimde ses duvarını aşan bir jet görülmektedir. Ses dalgaları titreşim kaynağından enerji taşırlar. Bu enerji çeşitli ortamlar tarafından iletilir. Ses dalgaları her ortamda aynı süratle yayılmazlar. Resimlerde katıda, sıvıda ve gaz ortamda sesin yayılmasına örnekler görülmektedir. Ses dalgaları katı, sıvı ve gaz ortamlarda farklı süratlerde yayılır. Bunun sebebi tanecikler arasındaki mesafenin farklı olmasıdır. Katılarda tanecikler birbirine çok yakınken gazlarda tanecikler arasındaki mesafe daha fazladır. Bu nedenle uzaklık arttıkça tanecikler arasındaki etkileşim azalacağından titreşim aktarımı da yavaşlar. Yani ses en süratli katılarda, daha sonra sıvılarda, en yavaş gazlarda yayılır. E, tabloya da baktığımızda katı, sıvı ve gazlara ait e, farklı maddeler aynı sıcaklıkta süratleri verilmiş ve aynı sıcaklıktaki süratlerine baktığımızda hava ortamında sesin süratinin en yavaş, e, demir ortamında yani katı maddede e, sesin süratinin en fazla olduğunu görmekteyiz. Sesin katılarda yayılmasına bir örnek, çok eski dönemlerde savaş halindeyken askerler yere miğferlerini koyduktan sonra yeri dinleyerek düşmanların ayak seslerini duymaya çalışırlardı. Diğer bir örnek ise e, raydan sesin e, katılardan iletimi. Çekiçle tren rayına vurduğumuzda biraz ilerideki kişi kulağı, kulağını raya dayar ve sesi iki defa duyar. Sesi iki defa duymasının sebebi birincisinin raydan gelen yani katıdan gelen ses olması, ikincisinin ise havadan gelen ses olmasıdır. Sesin sürati ortamın yoğunluğuna bağlıdır. Ortamın yoğunluğu arttıkça sesin sürati de artar. Yine tablomuza bakalım. Farklı maddeler verilmiş. Yoğunlukları arttıkça buna bağlı olarak sesin süratinin de arttığını görmekteyiz. Ortamın sıcaklığı arttıkça sesin sürati artar. Çünkü maddenin sıcaklığı arttıkça taneciklerin hareketliliği de artar. Bu nedenle ses madde içinde daha süratli yayılır. Yine tabloya baktığımızda e, havadaki sıcaklık değerlerine bakıyoruz. Sıcaklık arttıkça sesin süratinin de arttığını görmekteyiz.
Şekildeki elektrik devresinde anahtar kapatıldığında e, havası vakumlanmış, yani havası boşaltılmış ortamda lambanın ışığını görürüz fakat zilin sesini duyamayız. Bunun sebebi e, sesin boşlukta yayılmaması ancak ışığın boşlukta yayılmasıdır. E, ses dalgalarının yayılabilmesi için ses dalgalarının kaynağından çıktığı ortamda mutlaka taneciklerin olması gerekir. Bu nedenle ses katı, sıvı ve gaz maddelerde, yani maddesel ortamlarda yayılırken boşlukta yayılmaz. Bunun sebebi maddesel ortam, yani tanecikler olmadığında ses kaynağının titreşimi sonucu yaydığı titreşim enerjisi taşınamaz ve ses boşlukta yayılmaz. Buna bir örnek, güneşteki patlamaların ışığı gözlenebilir ancak bu patlamaların sesi duyulamaz. Yine sesin boşlukta e, yayılmadığına bir örnektir. Aynı anda meydana gelen şimşek çakması ve gök gürültüsü olayında ışık ve sesin buluttan bize ulaşma süreleri farklıdır. Bunun sebebi de yine sesin süreti ve ışığın süretinin birbirinden farklı olmasıdır. Sesin ışıktan daha sonra algılanmasının nedeni ışığın sesten daha süratli yayılmasıdır. Işığın havadaki sürati yaklaşık üç yüz bin kilometre bölü saniye iken sesin havadaki sürati yaklaşık üç yüz kırk metre bölü saniyedir. Işığı gördükten sonra geçen süreyi tutarak şimşeğin çaktığı yerin bizden ne kadar uzakta olduğunu bulabiliriz. Örneğin ışığı gördükten sonra ses duyulana kadar beş saniye geçsin. Ee, sesin havadaki süratini üç yüz kırk metre bölü saniye alalım. Bir saniyede üç yüz kırk metre yol aldığı için beş ile çarpıyoruz. beş saniyede bin yedi yüz metre yol aldığından dolayı uzaklığı bin yedi yüz metredir diyebiliriz. İnsan kulağının iki farklı sesi algılayabilmesi için iki ses arasında en az sıfır bir saniye geçmesi gerekir. Yankı olayına baktığımızda sesin algılanabilmesi için ses kaynağı ile engel arasında en az kaç metre mesafe olmalıdır? Bunu hesaplayalım. Yine sesin süretini üç yüz kırk metre bölü saniye alalım. Burada sıfır bir saniye dediği için üç yüz kırkı sıfır bir saniye ile çarpıyoruz. otuz dört metre buluyoruz. Bu bulduğumuz otuz dört metre kaynakla engel arası ve engelle kaynak arasının toplamıdır. Yani bu mesafeyi ikiye bölmemiz gerekir. Kaynağın engele olan uzaklığı on yedi metredir. Yankı olayında sesin algılanabilmesi için kaynakla engel arasında en az on yedi metre olması gerekmektedir.
Işık ve sesin ortak özelliklerine bakalım. Her ikisi de enerji türüdür ve her ikisi de farklı alanlarda kullanılabilir. Kaynaklar tarafından oluşturulurlar, maddeler tarafından iletilebilir, yansıtılabilir ve soğurulabilirler. Peki ışık ve sesin farklılıkları nelerdir? Ses maddesel ortama ihtiyaç duyar yayılabilmesi için, ışığın yayılabilmesi için maddesel bir ortama ihtiyaç yoktur. Ses boşlukta yayılmaz, ışık ise boşlukta yayılır. Ses, madde sesin yayılabilmesi için bir araçtır. Işıkta ise madde ışığın yayılabilmesi için bir engel teşkil eder. Sesin havadaki sürati ışığa göre daha azken, ışığın havadaki sürati sese göre daha fazladır. Dersimiz sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.